Bak gel Ronya. Hadi. Tamam biraz. 3 tane daha. 3 tane daha gel. Şimdi nasıl? Miden bulanıyor mu? Hı? Yok. Çorba mı pilav mı? Hangisi? Bunu. Pilav. Hayır bitmedi daha. Sadece bir kaşık verdim.
Midem bulanmaya başladı.
Tam biraz su iç. Midem bulandı deme artık ya. Dur. Gitme. Çorba biraz.
Hayır, hayır.
Biraz çorba. Çok az. Bu çorbayı sizin için yaptım.
Hayır.
3 kaşık sadece.
Kaşık verdim zaten.
Tamam. Su mu? Bir dakika. Geldim. Hop. Geldim. Hangisini istiyorsun?
Yok.
Su. Ama yemek yemedin hala. Biraz, tamam mı? Bismillah. Evet. Şimdi pilav yiyelim mi? Pilav. Ya da çorba. Bak burada çorba da var. Aferin sana. Aferin. Sen yemek yemeyi özledin mi? Hı? Şimdi pilav. Evet. Şimdi pilav veriyorum. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Artık yemek yiyor. Şimdi hangisini vereyim? Ne oldu? Sen biraz uyu istersen Ronya artık. Hı? Aslında biraz dolaşsan iyi olur Ronya. Doktor biraz dolaşsın dedi. Hangisini vereyim ben? Çuk çuk yapayım mı? Bu pilav yine vereyim mi? Çorba. Çorba vereyim. Çorba güzel. Su. Tamam. Oh.
Hadi Mert, lütfen. Pilav? Pilav vereyim mi? Tamam, et istiyor Mert. Sen et mi özledin? Sen de izleyecek misin çizgi film?
Dört.
Küçüklü küçülteyim mi? Böyle çıkar biraz. Ben ağzımdan çekeceğim. Isır. Isır. Ne iyileşsin. Mert iyileşsin değil mi? Mert iyileşsin, eve gidelim, dütümüze binelim, oyun oynayalım. Değil mi? Doktor dedi ki Mert yemeğini yesin, biraz gezsin.
Bu.
Böyle yap. Merhaba.
Bu.
Heh.
Bu.
Kurabiye. Önce yemek yiyelim, sonra kurabiye de. Kurabiye buraya koyayım, olur mu? Tamam. Onu istiyor. Hangisi?
Bu.
Tamam. Ama yemen lazım. Onu yiyeceksin. Ye. Isır. Güzel mi? Bence bunu Ruken teyze yapmış. Annem bu kadar yumuşak bir keki. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yemek yiyor. Herhalde bu 3 günden sonra yemiş olduğu, yani en çok şu an yedi. Daha önce hiç bu kadar yemiyordu. Baktım arkadaşlar videolarda aktif olamıyorum. Bir ben ameliyat oldum. Benim ameliyat sürecim. Sonra çocuklar, ben ameliyat olduktan hemen sonra çocuklar hasta oldu. Dedim ki Ruşen sen kimsenin iyileşmesini falan bekleme. Bunların iyileşeceği yok. Benim de iyileşeceğim yok gibi. Bir de tekrardan bir kolonoskopi sürecim var. Hangisi plan vereyim o zaman? Değil mi? Ondan vereyim. O zaman çuk çuk yapalım. Ya da şöyle yapayım mı? Bak böyle. Böyle suyunu alayım. Buraya koyayım. Böyle vereyim sana. Vay, tam Endonezya usulü sulu pilav.
Yine yapayım. Mert sevdi mi? Böyle sevdin mi? İyi, çok sevindim ben de. Doktor söyledi bunları Mert'e verin dedi. Biliyor musun? Doktor dedi ki Mert iyileşsin. Mert'e böyle yemek verin dedi. Ya yoğurt çorbası verin dedi Mert'e. Ya. Neyse ben bunların yemeklerini halledeyim, anlatacağım size arkadaşlar neler olduğunu. Kim geldi acaba ya? Aa, baba gelmiş. Baba gelmiş. Bizim tatil eşyalarımızı getirmiş baba. <laughs> Bak valizimizi getirmiş.
Bak Beyza'ya söyledim ya Beyza'ya.
Heh.
Yattık biz hastaneye.
Heh.
Yok, haber verdim Beyza'ya.
Söyledim. Biz Beyzalarla normalde tatildeydik şu anda. Öyle. Tatildeyiz <laughs> arkadaşlar. Hazırlandık, çıktık. Yola çıktık biz. Sonra geri döndük Mert ateşlendiği için. Bak bu domates. Yiyecek domates. Küçük yapayım.
Nona, senin yoğurt.
Haris videoda şey söylemişti, sudan olabilir demişti. Ama meyveden de olabilir arkadaşlar. Doktorlar meyvelerden kaynaklandığını söylemiş. Yani çocuklarımıza meyve de vermeyeceksek ne verelim? Ki biz çok meyve tüketiyoruz biliyorsunuz. Nasıl olacak bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi Beyzalar Termal Otel'deler. Biz de gidecektik normalde. Yola çıktık. Sonra çocuklar hastalandı. Elazığ'daki hastaneye gittik. Orada yatış verdiler. Dedik ki orada yatış olmasın bari o zaman Diyarbakır'a dönelim. Diyarbakır'a döndük. Dedik ki bir gün iyileşirlerse biz ertesi gün en azından yola çıkarız. O da olmadı. Ve buradayız. Burada 2 gün yatışımız var. Yani tatil bitiyor. Beyzaların tatilinde bitiyor. Dönüyorlar. Bizim daha eve gitme sürecimiz belli bile değil. Öyle. Valla onlara da çok şey söyledik işte, hani çok özür dileriz, böyle olsun istemezdik ama hani çocuklar hasta, yapacak bir şey yok. Öyle. Düşünün ben ameliyat oldum. Ben ameliyat ağrımla bile salı günü ameliyat olduk. Biz cuma günü yola çıkacaktık. Karnım mı ağrıyor yine? Ya. Hani Mert'in yoğurdu nerede? Bir de probiyotiğini vermem lazım. Durumlar şu anda böyle.
Sanki Ronya da kötü. Yani Mert ondan daha kötüydü. Ama şu anda sanki Ronya da kötü görünüyor. Böyle ne bileyim ya. Çok değişiyorlar. Bir iyi oluyorlar, bir kötü oluyorlar. Karnım ağrıyor sürekli diyor. Ben de o bebek bakım yağımızı sürdüm. Yani gerçekten bizim de elimiz ayağımız gerçekten. İyi ki var. Ay benim de karnım çok ağrıyor. Merdoş uyuyacağım mı yine? Hep uyumak istiyor. Hep. O yüzden getirdik. Çok uykusu var. Sürekli uyumak istediği için getirdik. Mert sen iğneden korkmuyorsun. Hiç ağlamadın. Niye? Mert. Ve hiç konuşmuyor. Mert. Oğlum. O da seni doğururken ne zahmetler çektik biliyor musun? <laughs> Kafasını sallıyor. <laughs> Biliyor musun? Oo. Birazdan Ruken teyze gelecek. Gelsin mi? Gelmesin. Çok zor ya.
Ne aldı sana? Dudu.
Evet.
Teyze sana düt düt mü aldı?
Bak kapağı da var arabanın. Vay. Hop.
Vay vay.
Güzel mi? İstediğinde buraya koy uyusunlar. Bunlar arabanın evi.
Güzel kızım ya.
Roni uyudu mu?
Evet. Anneanne yemek getirdi. Ruken teyze oyuncak aldı. Bir de ne? Dövme mi yapıştırmış? Mert.
Göster, elini göster.
Vay.
Vay.
Beğendin mi? Bir de konuşsa hiç konuşmuyor bizimle arkadaş.
Ne?
Biraz he?
Geliyor.
Merve geldi.
Merve su içiyor musun?
Evet. Hani?
Burası çok sıcak.
Pencere açık ama.
Açık.
Bu oda hep sıcak Ayşe.
Ama yok, pencereyi açtım bakayım.
Belki bu açma lazım değil mi bu?
Heh.
Perde.
Dışarı gözüküyor. Dışarı gözükür aynen.
Hmm.
Arabanı beğendin mi? Peki horoz? Ü, ü, ü. Peki ördek? Evet. Peki ördek?
Ördek.
Quack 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 quack.
Biliyorsun. Peki kuş nasıl ses çıkarır?
Çık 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 çık.
Evet, aferin. Peki yılan nasıl ses çıkarır? Biliyorsun.
Mert her şey bilmem erkek ya. Bilmem bakarız tamam.
Hadi.
Kime çekmiş acaba? Kime çekmiş?
Dedeni çekmiş.
Dede. Evet.
Harun Harun.
Harun dede. Bence de.
Niye o nasıl?
Ben sesledim.
Aa, teyze ne yapmış sana? Hı?
Güzel. Ben sana küçükken bunun aynısını almıştım, hatırlıyor musun?
Bak bak. Yılan.
Evet.
Günaydın. Sanırım iyiler arkadaşlar.
Hello arkadaşlar.
Herkese günaydın. Mert'in karnı çok şiş. Sürekli masaj yapıp duruyorum.
Kalkıyoruz. Bak.
İşe yaramış gibi görünüyor. Ben de ameliyatlı olduğum için uzanıyorum şimdi onlar iyiyken. Biraz kendime dikkat etmem lazım çünkü. Tipimin kusuruna bakmayın. Çünkü gerçekten hem ben ameliyatlıyım. Daha önceden Haris ameliyat olmuştu.
Uçuyoruz.
Sonra bu çocuklar derken yani tip bu halde ve çok normal. Toparlayacağız. İnşallah toparlayacağız. Herkes bile şaşırıyor bu arada. Herkes diyor ki size ne oldu? Yani bir anda önce Haris, sonra ben, sonra çocuklar. Böyle bir sürekli buradayız, sürekli bu hastanedeyiz ya. Sürekli. Neyse arkadaşlar, bu hayırdır, bunda da bir hayır. Ben imtihanda olduğumuzu düşünüyorum şu anda.
Uzan.
Yani bir imtihanın içindeyiz. Hepimiz çok sağlıklıyken bir anda çok farklı şeyler. Yani Haris elini kırdı. Ben çok aniden ameliyat oldum. Tekrar bir kolonoskopi yaptırıp cerrahi bir operasyon yapmam lazım. İkinci bir şey lazım yani.
Dur bir dakika, uzan uzan. Uzan.
Her şeyin hayırlısı. Çocuklar rotavirüsü oldu. Rotavirüsü pozitif çıktı. Hayırlısı.
Kalkıyoruz.
Birazdan doktor gelecek, Ronya'yı ve Mert'i tekrardan kontrol edecek. Bir gece daha buradayız diye biliyorum ama bakalım.
Arkadaşlar uzan şimdi. Şimdi uzan.
Arkadaşlar eve geldik. Böyle göstereyim. Ronya yiyemiyor. Çok zayıfladı zaten. Serum burada. Ben halledeceğim. Serum değişikliğini de ben yapacağım. Şöyle duvara astım. Ondan sonra Mert'in damar yolu tıkanmıştı. Onu açtım. Bu serum bittikten sonra bir tane daha binlik var. Onu yine takacağım.
Taş yok.
Ses yok mu? Baba sesi mi kıstı?
Evet.
Aa, neden?
Tamam.
Ben açayım mı? İyi tamam açayım. Miden bulanıyor mu hala Ronya? Ha? Mideni bulandırtma ama. Tamam mı?
Ben bulanmamaya çalışamıyorum.
Yo tamam tamam. Hadi Ronya.
Ona.
Aç.
Ona.
Oynayacağım. Bak babaanne seninle oynuyor. Sen iyi misin? Ya. İyileştin mi? Nasılsın?
Bak bebe.
Bebe mi izliyorsun?
Evet.
Baba sana ne almış?
Balık.
Balık kraker mi? O çubuk kraker.
Tavuk kraker.
He, iyi misin?
Evet.
İyi. Sen hasta değil misin artık? Sen kiminle konuşuyorsun? Kiminle konuşuyorsun?
Bu.
Kim o? Hı.
Anne.
Annenle.
Evet.
Ronya da uyuyor şimdi kendi odasında. Ronya uyumak istiyor. Şimdi Mert'in uyku şeyi geçti. Sıra Ronya'da. Sürekli uyku meylimi var. Değil mi hani?
Evet.
Çünkü yemiyor. Yese her şey düzelecek de. Ronya yemiyor ya.
Ben yavaş yavaş yiyor artık.
Çünkü önce zorla veriyorum birazcık. Hadi Mert.
Taş yok.
Aa yok mu? Baba açsın sesini.
Tane gitti, tane gitti. Yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Niye izin vermiyorsun? İzin vermiyor musun? Evet, ilk ev yemeğimi yapmış oldum arkadaşlar. Fırında böyle tavuk, çok fazla sebze vardı dolapta ve o kadar çok hastane çektik ki bozulmak üzereydi. Ben de böyle her şeyi koydum, karıştırdım. Şimdi pilav yapacağım. Bir de salata yaptım mı tamamdır. Mert uyuyor. Ronya biraz çizgi film izliyor. Haris de uyuyakaldı. Bizde durumlar bu şekilde. Yemek yedikten sonra biraz sizinle konuşacağım ama.
Son kompostoları yapıyorum arkadaşlar. Burada yasmin pirincim birazcık vardı. Dedim onu bitireyim artık. Yasmin pirincinden pilav yaptım. Burada muhallebi yapıyorum. Kekim vardı. Dedim ki kekini altına sereriz. Muhallebi yaparız. Şey gibi, spoonful gibi ama çikolata sos olmayacak muhtemelen. Öyle yiyeceğiz yani. Bu şekilde yemeğimiz de hazır. Ronya diyor ki anne çok güzel kokuyor. <laughs> Evi çok özlemişim. Gerçekten ben de çok özlemişim. <laughs> Allah'ım az önce bir şey oldu, orayı kesmek zorunda kaldım.
Gopa.
Aa, no. No.
Gopa.
Ronya biraz yani Ronya iyi. Mert iyi. Ama Ronya tam değil. Yarın tam Mert gibi olur.
Amudu. Amudu.
Öp, öp ablayı, özür dile hemen. Olmadı, bir daha dene. Ronya izin ver.
Hayır, bu bir oyun.
Bir şey olmaz.
Oyun bu oyun.
Hayır, oyun değil.
<laughs> Oh. Yap yap yap.
Bak bak hallere bak ya. Hallere bak ya.
Ben bu sefer çok.
Ronya. Ay Mert. Bu kimin ablası?
Mine.
Söyle bakayım. Söyle.
Mine.
Söyle.
Mine mama.
Senin ablan mı? Nasıl söylüyorsun sen?
Bula.
Ronya benim ablam.
Mine.
Bugün kontrolümüz var arkadaşlar. Aa, Haris bizim şeyi sıkıyor, biberiye suyumuzu. <laughs> Bugün hem kontrolümüz var hem de doktor bizden bebek bakım yağını getirmemizi istedi. Dedi ki bebek bakım yağı yani madem hani böyle gazda falan işe yarıyor. Biz söyledik ya ona. Yoksa lağman yapacaklardı. Lağmana gerek kalmadan bir şekilde halledildi arkadaşlar. Ben bebek bakım yağıyla o kadar masaj yaptım ki Mert'e. Gazı o şekilde çıktı. Ben bir kestim dediğim yerler var ya, <laughs> Mert'in tırt yaptığı yerlerde kestim dediğim yerler. Şimdi biberiye suyumuzla da Ronya Mert'in saçlarını yapıyor. Yapamıyor. <laughs> Mert'in enerjisi çünkü. Ay çok şükür bu hallerini çok özledik. Bu video buraya kadar olsun. Ben şimdi bebek bakım yağlarından birkaç tane toplayıp doktora götüreceğim. Bir de Mert'in kontrolü var. Herkese çok teşekkür ederim buraya kadar izlediği için, duaları için.
Bak.
Kesinlikle ve kesinlikle gel buraya. Gel buraya.
Gel buraya. Buraya.
Buraya gel.
Buraya gel.
Gel. Gel gel gel. Kesinlikle Mert'le Ronya'nın iyileşmesinin nedeni Instagram'daki herkesin dua etmesi.
Bak.
Çok dua aldık. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Ronya şimdi odasında çantasını hazırlayacak. Okul çantasını ve okula artık gidecek. İki gün. İki gün gitmedi. Hafta sonunda araya girdiği için iyi oldu aslında.
2 gün değil.
Yoksa 4 gün 5 gün gitmeyecekti.
5.
Ama hafta sonu araya girdiği için 2 gün Ronya. Ben Ronya'nın okuluna da gidip öğretmenden fotokopileri alacağım. Onları evde devam edeceğiz ki geri kalmasın. Ronya zaten çok başarılı bir öğrenci. Hani böyle durumlarda da geri kalıyor. O nedenle arayı kapatmamız lazım. Bugün bir sürü işimiz var yani anlayacağınız. Bu arada bebek bakım yağlarımızın stokları çok az kaldı. Aşağı linkini koyuyorum. Hani biberiye suyumuzu da koyalım mı?
Evet.
Saç uzamasına yardım ediyor arkadaşlar.
Kepek yardım ediyor.
Kepek, <laughs> Haris'in kepeklerine çok iyi geldiği için kepeğe diyor. Benim yeni saçlarım çıkmaya başladı. Çocuklarda da kullanıyoruz. Kendimiz için de kullanıyoruz. Ben cilt toniği olarak da kullanıyorum. Çok işe yarıyor arkadaşlar. Aşağı linkini ekledim. Trendyol'dan alabilirsiniz. Herkese teşekkürler. Bay bay. Selamünaleyküm.